Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World War Z'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölüme gelmiştik. Arkadaşlar şimdi 3. bölüm ben hazırladım. Hemen arkadaşlar karakterimizi seçelim tekrardan. Bugün de Arnetta'yı seçelim. Arnetta da iyidir. Bir dahaki bölümde de artık Angel'i seçeriz. Neyse, Arnetta'yı seçelim, hemen başlatalım. Önceki bölümde ne olmuştu en son? En son trenin önündeki kapıyı açmıştık, engel olan kapıyı. Sonra devam etmiştik trenle beraber. Hadi bakalım bu sefer ne olacak? <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Her gün bir World War Z videosu gelecek.
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten.
Evet, hatırlarsanız dediğim gibi trenle geliyorduk.
We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Şimdi sanırsam duracağız buradan. Oo.
Thanks for the ride, Stevie.
Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Tamamdır. Burada iniyoruz galiba.
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
İnelim bakalım. Bu karakter de çok iyi yani görünüş olarak. Çünkü özelliği yok hiçbir karakterin. Görüşürüz usta. Görüşürüz. Onlar da bize geliyor mu acaba? Gelmiyorlar ya. Neyse. Yerlerde bir şey var mı?
Army's hitting them hard.
Hadi bakalım seri seri. Bu bölümde arkadaşlar pek konuşmayıp seri seri oynamayı düşünüyorum.
The Hudson's right in front of us, but it's blocked.
Yani hem sizi de rahatsız etmeyeyim.
Look for another way.
Yani çok fazla konuşunca böyle oyun keyfi kalmıyor.
We're close. It's too dangerous out here. We need cover.
Ve seri seri oynayacağım.
Those warehouses!
İyi seyirler diyelim şimdiden.
Looks like a cargo terminal. Here we'll be safer inside.
Açacağız burayı. Ne oluyor lan?
Reloading! Creeper on the loose!
Bunu aktif edeceğiz.
This place must be a subway depot.
It looks like a Zeke nest. Stay together.
I found a passage under the tracks!
Starting to feel like a gopher.
We got no chance if they swarm down here. Found a way out!
Got it. Let's move, people. Stay down.
Hadi be.
Yeah. Thanks. There's enough for everybody. Bomber! Stay back!
Tam olarak herkes öldüğünde ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar herhalde yeniden başlıyordur. O yüzden ölmemeye çalışacağım. Yani büyük ihtimalle öyledir. <clears throat> Neyse.
Bull!
Eyvah bul geldi ananı. Hadi be abi.
Bull's finally down.
Güzel. Kıçımızı koruyorlar ya, bu botları seviyorum ya. Adamsınız.
Damn it. We're not getting past this fence.
Ha, benim silahın aynısı, gerek yok.
I am not dying because of a goddamn fence! Look around!
This train! The tracks run to the red gate!
We ram the train into the gate.
Simple, but... Okay, yeah, but it needs room to accelerate. Try to back it up. Looks pretty sturdy.
Şuraya voltaj kuralım arkadaşlar.
Somebody get on the train controls!
Sonrasında bir dakika.
Buy us a few seconds.
Şuraya da bir tane auto turret kuralım arkadaşlar.
Auto turret set.
Güzel.
Nice to have a little help, huh?
Abi başka şey yok mu lan? Elektrik. Auto turret bir tane daha bulduk.
Anything to slow them down.
Fresh ammo coming up.
Buraya kuralım bunu da.
Auto turret.
Hey! Get to the train controls and start it up!
Bir tane daha şey olsa çok güzel olur da. Ha varmış zaten, bir dakika. Voltaj mı o? Çok daha iyi geçeriz en azından. Bir için charge bulsak var ya. Yok, bu taretmiş.
Buy us a few seconds.
Bu tareti de buraya kuracağım.
Auto turret set. Nice to have a little help, huh?
Somebody start up the train!
Yerlerde bir şey yok mu ya? Neyse ya geçeriz ya, o kadar zor olacağını sanmıyorum da. Bakayım burada bir şey var mı son kez. Hadi gidelim. Elektrikli testereyi gördüm, alacağım.
I'm backing the train up a little to give it some room. Yeah, fits like a glove.
Shit! That's gonna bring in a swarm.
Buradan mı geliyorsunuz? <clears throat> Gelin bakalım.
Shit! They're coming! Eyes on the roof!
Did everybody get some? Hey, I'm reloading.
Ya da şimdi gerek yok, bir dakika.
There's enough for everybody. There's enough for everybody. Come and get it.
Bir ölün artık ya. Bitin artık ya. Gelmeyin ya. Ben bir mermi alayım. Oha.
Come get
They just keep coming. We gotta fall back.
The train's almost ready! Hold on!
Az siktir lan. Tareti etkinleştirelim. Dur dur bekle. Bittiniz oğlum siz. Gelin lan buraya.
Moving in.
Did everybody get some? They've got me surrounded.
Train is in position. Punch it!
Ne oldu lan?
She won't need spitting anymore.
Watch out! The train's heading for the Yes! Busted it wide open!
Let's go! The gate's wide open!
See what you got.
Go! Go!
Koşun lan koşun. Abi.
Nothing!
Creeper taking out.
Good, thanks. There's an open sewer grate here. I'm dropping down. Reloading!
Buradan aşağı iniyoruz.
I need everyone to get together. We got them all. Oh, that smell! Damn!
Shit and decomposing bodies. Bad combo.
Let's roll out.
Güzel. Huh. Güzeldi. Find an exit. Çıkışı bul diyor.
The quicker we get out of here, the sooner we get to evac.
Ya bir çıkış bul diyor. Pardon. Bir çıkış bul bakalım.
Works for me.
Biz en son bunu yükseltmiştik. Aynen. Abi müthiş olmuş lan.
Hey, I'm reloading!
En son AK'mizi yükseltmiştik. Bakalım biraz oynayalım. Hem level de atlamış oluruz. Tekrar mermi alayım. Tek atıyor mu bu? Oo. Arkasındakini de vurdu ama yere düştü sadece diğeri. Bakalım burası nasıl bir yermiş. Bu arada oynadığıma bakmayın.
We still in New York?
Neredeyse hiçbir yeri hatırlamıyorum.
Museum in the park.
Yani belli başlı yerleri hatırlıyorum.
Shit, I don't like the look of this.
When they spot us, fucking run. They're coming from everywhere!
Burası neresi lan ilk defa?
Run!
Ha tamam.
Got there's enough for everybody.
Burada her yerden gelmeye başlayacaklar şimdi. Abi koş. Abi ben ne yapıyorum? Oğlum daldım resmen. Gelin lan. Çünkü testerem var amına koyayım. Bak şu an etraf karanlık oldu.
Big roll is down.
O şey benim özel gücümden dolayı. Çok fazla yakın dövüşle öldürdükten sonra böyle oluyorum.
Gas bag gone.
Yani güçleniyor gibi bir şey oluyorum.
Oh, I thought we were done back there.
Ve hasar almıyorum.
Daylight!
Güzel bir şey.
Thank God!
Hey, moving on.
Çıkışı bulduk galiba biz şu an.
There's more where that came from.
That's the last of them.
Bu neymiş?
What do we have here?
Loading ammo!
Yok.
Jesus, what the?
Bakayım.
They're bombing the street!
Which way to the river?
Gerek yok.
Keep your head down and follow the fence.
Vay.
Shit!
Koşun lan koşun.
Swarm's running towards evac!
We got a howler.
Abi.
Street's abandoned. It's not good.
Wow.
Maybe the evac center held out.
Şuraya baksanıza.
Auto turrets will chew us up.
Get behind them and turn.
Aha, şu taret kırmızı, çünkü kırmızı olmasının sebebi ne biliyor musun? Bakın şurada bir şey var. Kırmızıysa bizi öldürür demektir. Bunu ben... Tamamdır. Şu an bu dost taret oldu. Bu da dost taret olacak. Güzel. Bizi öldürmezler artık.
Gone. All gone.
Bakın gördüğünüz gibi şurayı da şey yapabiliyorsunuz.
We're too late. Hey, I'm reloading. Oh, God.
Tamamdır.
They were trapped here.
Burası son galiba.
Army can't help us now.
Bu neymiş? Voltaj. Güzel.
Looks pretty sturdy.
Forward! Take him out!
Oh, you bastards are gonna fry.
Gas bags down. Watch the fumes.
Buy us a few seconds. Creeper on the loose!
Goes gone.
Şunu şuraya kuralım.
Reloading.
50 cal turret locked and loaded. It's gotta be something. I've been saving this bad boy. I like it.
Güzel. Başka bir şey yoksa başlayalım.
There's a boat tied up here. It's just offshore.
Mermi alalım.
Okay. There is a winch to pull in the boat.
Bir de cam basalım.
Damn it, it never stops.
All good.
Şuradaki tekneyi görüyor musunuz? Onu buraya çekeceğiz.
Started up the winch. The boat's moving in.
Tabii o sırada zombiler gelirse öldüreceğiz. Hadi bakalım. Ben şuradan yukarı çıkayım. Yukarıdan iyi vururuz.
Do not let them in here.
We're so close!
Ah, geliyorlar.
Just hold them back!
There's enough for everybody.
Bunlar nereden geldi lan?
I got eyes on an infected.
Did everybody get some? Reloading. Hold your ground, people.
Yeah. Uh-huh. Who's next?
Abi burada şey varmış.
The winch is jammed!
Machine gun varmış. Ben niye bunu kullanmadım?
Somebody get on it! Anybody else?
Oha, buradan gelmişler lan.
There's enough for everybody.
Gas mask moving in.
Hey, I'm reloading.
Gas bag. Somebody get on that damn winch!
Creeper! Gut truck!
Benim acilen mermi almam lazım.
Take out the bomber!
Ah be. Aha, buradan geliyorlar.
The goddamn winch stop!
Kaç kaç kaç. Bununla vurulmuyor ki. Hepsi metale gidiyor. Yalnız keleşimiz de çok güzel olmamış mı?
Did everybody get some?
Ah, shit! The winch isn't working! Somebody check it out!
Ne oluyor? Hadi bakalım gidelim. İşimiz bitti. Kaçın kaçın hadi. Tamamdır. Ne oldu lan? Ha, işimiz bitmemiş amına koyayım. Daha çok var. Bunu çekmemiz lazım. Eyvah. Oha.
There's enough for everybody.
İzin vermeyin gelmelerine. Hayır.
Get back! You give them everything you got.
Who's next? God damn it! Somebody shot! Come on, come on!
Did everybody get some? Hey, I'm reloading.
The winch is jammed! Somebody get on it!
Mermi alalım. Hadi be abi. Hadi be. Oha oğlum, ne ara geldi bunlar?
There's enough for everybody.
Ay, başlayacağım ama ya. Hadi be abi. Hadi gel artık ya.
Right back! Who's next?
Bunları bastırmamız lazım abi, çok fazlalar. Bakın şöyle vurduğumuzda yıkılıyorlar çünkü destek almıyor alt tarafta.
Did everybody get some?
Creeper's gone.
Güzel. Şimdi bu taraftan geliyorlar. Koşun.
There's enough for everybody.
Güzel.
Reloading.
Bitti mi?
Did everybody get some?
The boat's in! Let's go!
Geldi. Koşun koşun.
Fall back to the dock. Everybody on the boat now!
Gas bag gone. Watch for the cloud.
Güzel. Hadi bakalım bota bineceğiz. Yani bindik. Bak bak bir de atlıyorlar abi ya.
It's just pissing them off.
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain.
Hala atlıyorlar bırakın, şuraya bakın. Arka tarafa bakın.
Gonna be nothing left here.
<laughs>
I'm never getting out of this boat.
Bu da 3. bölümdü. Güzeldi. Bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın yeni video gelecek. Şöyle lobiye gelsin bir. Bakalım neler aldık. Onlardan sonra videoyu kapatalım. Slasher bakalım. 28 level olduk. Slasher klasında. Güzel. Keleşi 5 level yapmamıza yani bir maç kaldı. Güzel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada evde kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.